Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz sizlerle beraber arkadaşlar. Gözlüklerim artı parfümlerimi göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, toplamda üç tane gözlüğüm, iki tane parfüm var arkadaşlar. Bugün bunların hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım nasıllar. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yorumlayacağız. İlk gözlüğümüz bu. Gördüğünüz gibi mavi bir gözlük, skeç gözlüğü arkadaşlar. Yani komik videolarda kullanmak için insanlar alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir sapı var. Yani tam zaten kulağa oturuyor buradan arkadaşlar. Böyle çerçevesiz. Burada silikonları da yok. Zaten beklemez bu tip gözlüklerde. Vidaları. Böyle bu tip bir gözlük arkadaşlar. Bunu insanlar genellikle skeç videolar çekmek için satın alıyorlar. Şöyle isterseniz kamerada bir tutalım, bir görün nasıl gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor kamerada da. Yani benim gördüğümün aynısı arkadaşlar. Yani siz ne görüyorsunuz ben de öyle görüyorum. Diğer gözlüğümüz abi, bu gözlük mü normal gözlük mü bilinmez ama şöyle bir gözlük var. Gördüğünüz gibi çerçeveli bu. Bunun buralarında yine silikon yok. Yani sapı aynı bununki gibi yani. Vidalar. Şöyle bir gözlük. Bunu kameraya bir tutalım. Abi ben bunu e, şey Ben bunu güneş gözlüğü diye aldım da yani hiç güneş gözlüğü gibi değil arkadaşlar. Ama idare eder yani. Gözlük gözlüktür. Ve son gözlüğümüze geliyoruz. Benim en sevdiğim ama en sevdiğim gözlük arkadaşlar. Bu. Bir de bunun özel kutusu da var. Burada. Ve deri bir yapısı var. Gördüğünüz gibi. Valla mobil gerçek iplerle basıldı. Üstünde Footman, yaz, yeni Footman gözlük bu. İşte bu şekilde. Şöyle açalım bir. Arkadaşlar bayağı güzel. Eğimli yapısı falan. Olay olay. Bayağı seviyorum bu gözlüğü. Bir de iki çizgiler mükemmel ya. Bayağı iyi. Kameraya da hemen tutalım bir. Bildiğimiz güneş gözlüğü tarzında arkadaşlar. Bayağı güzel. Her yaz kullanıyorum. Her yaz. Bunsuz dışarı çıkmıyorum. Şimdi arkadaşlar artık parfümlerimize geçelim. İlk parfümüm Elen Paris. Gördüğünüz gibi bu tip bir parfüm arkadaşlar. Bu işte yani internette bayağı satılıyormuş arkadaşlar. Dedim ki bu kadar satılıyorsa ben de bari bir deneyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir parfüm arkadaşlar. Gümüş renkte. Bu şekilde bayağı satılıyordu internetlerde.
Şöyle bir bak. Kokusu güzel bayağı. Arkadaşlar ben beğeniyorum bu parfümü zaten. İnternetten çok satılıyor bunlar. İki halim güzel bir parfüm. Öneririm. Ve son şeyimiz ve son parfüme geliyoruz arkadaşlar. Hemen kutusuna koyarak göstereyim arkadaşlar. Kutusuyla beraber görün. Ve karşınızda Fimo parfüm. Bu çok güzel. Bunun bir de bir videosunu çektim. Küçük bir A S M R diye. Komik bir videoydu. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir kutusu var. Açalım bir hemen. Hemen açıyoruz. Şöyle. Kutusu bu şekilde. Abi olay olay. Altın sarısı abi. Üstündeki detay mükemmel logosu. Şöyle hemen açmak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi abi efsane sapı da her şey yani. Abi mükemmel ya. Var mı o dünyada başka bir şey abi? Gerçekten çok güzel bir parfüm. Harbiden öneririm. Mükemmel yani. Mükemmel ötesi. Kesinlikle bak yüzde bir milyon tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuzda küstüklerimi ve parfümleri gösterdim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bay bay.